Şimdi arkadaşlar maçın erken döneminde HWA takımından rakibin ormanına ufak bir giriş gördük. Tabii Adeniel şu an vücut dili anlatıyor derken orta koridorda şimdi Risk Cutter Adaniel'in üzerinde ve Risk Cutter bir skorda Adaniel. Bu koridor değişikliğini yapsalar daha iyi bir sonuç alırlar mıydı derken Marshall orada Ped'in üzerine gidiyor ama beyhude bir çaba bu. Oradan çıkamayacak. Hani evet, Irelia ile beraber koridor değişikliği genelde yapmak istemiyorsunuz derken orada ulti geliyor ve Risk Cutter skoru alacak karşında, herhangi bir şey vermiyor rakibine. Sıçramasını verdi gerçi. Orada düşüyor. Son vuruş gelecek mi acaba Ped'in'den? Sıçraması var. Minyon dalgası üzerinden acaba aşırtma bir vuruş yapacak mı? Hayır.
Arka taraftan bu arada Marshall ışınlarını kullandı ve Ped'in üzerine doğru yavaş yavaş ilerliyor.
Oy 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 oy. Pençe gitti.
Evet. Bakalım deneyecek ama başarılı olabilecek mi? Hayır, başarılı olamadı.
Hayır. Erken attı.
Ve evet, şu anda Marshall'ın üzerinde HWA ekibi. Adaniel ona yardımcı olmak için buraya geldi ama rahatlıkla Marshall'ı düşürmeyi başaracaklar. Ebedi Kılıç üzerine Kanosamış üzerine, bu arada ben bunu anlatırken Marshall'ın başı yine dertte. Storm Age ultisini kullandı. Marshall'ın üzerine doğru ilerliyor. Risk Cutter'ı kulenin altına sersemletmeyi başardılar ama hasarları yetmeyecek ve böylelikle iki skor daha bulmayı başardı HWA ekibi. Bakalım şimdiki hedefleri 23. dakikada bu 3. inhibitör kulesi olacak ve inhibitöre de yavaş yavaş yönelecek HWA ekibi kulelerinin yavaş yavaş düşmesine.
Evet, şu an razı oldular. Oyunun başında yaptıkları hataların çok farkındalar derken orada Adaniel son bir ulti girişiminde bulundu. Nami'den ulti geliyor. Ama arka tarafta Nami bu ultiyi attığında pişman oluyor. Çünkü Graves tarafından yok ediliyor adeta. Minyonlar diyor ki abi ne yapıyorsunuz burada, görev var. Minyonlar OP, minyonlar görev bilincinde.